Merhaba, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Esra Hüsem'in sunduğu sabah programını bizler sunacağız.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tüm dünya çocuklarının barış ve huzur içinde yaşamasını dileriz.
Şimdiki haberlerimize geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümü ile 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkede ve kentte coşkuyla kutlandı. Şimdi o renkli görüntüleri getirelim ekranlarınıza.
Ordu'nun en önemli tarım ürünü olan ve Türkiye'nin ihracatında büyük paya sahip olduğu fındıkta birim alandan daha fazla ürün almak için Başkan Güler tarafından başlatılan Fındık Verimliliği Projesi'ne olan ilgi Ordu sınırlarını aştı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak fındık verimliliği projemize başlamıştık. Başlarken hep düşündüğümüz vatandaşlarımızın katılımıyla, çiftçilerimizin katılımıyla bunu örnek rol model alıp kendi bahçelerinde ve de topladıkları bahçelerde uygulaması. Amacımız burada fındık verimliliği projesini örnek alan çiftçilerin sayısını artırarak tüm Ordu'da, tüm fındık bahçelerinde bu Reçetelerimiz, düzgün ilaçlama, budama, birçok yapılan uygulamaların düzgün şekilde yapılarak Ordu'da ki fındığın bahçelerimizin veriminin artması. Çünkü fındık verimliliği tamamen bir matematik. Bahçeye ne kadar verirseniz o kadar alıyorsunuz. Ama bunu doğru uygulamalar yapmanız gerekiyor. Biz çiftçilerimizin bu anlamda sonuna kadar yanındayız.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin ihtiyaç sahipleri için hizmete sunduğu sosyal market ihtiyaç sahiplerine destek oluyor.
680 çeşit ürünümüzle gıdadan giyime, tekstil ürünlerinden ayakkabıya, temizlik ürünlerine, bebek eşyalarına, hijyen malzemelerine kadar çeşitli ürün gruplarıyla vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımız isterlerse sosyal marketimize bizzat gelerek, isterlerse de sosyal market uygulamamızın online alışveriş sistemine girerek alışverişlerini yapabilirler. 1 ile 3 iş günü içinde alışverişleri kapılarına kadar teslim edilmektedir. Yine vatandaşlarımız belediyemizin internet sitesi olan ordu.bel.tr'ye girerek sosyal yardım başvurusunda bulunabilirler. 15 gün içinde ev incelemeleri tamamlandıktan sonra ailenin durumuna, ihtiyacına, hanedeki kişi sayısına göre onlara bir kart teslim etmekteyiz. Bu kart ile birlikte yıl boyunca düzenli olarak yardımlarını kendilerine ulaştırıyoruz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Altınordu ve Ünye ilçesinde hizmete sunduğu El Emeği Çarşısı'yla kadınların ev ekonomilerine katkı sağlamalarına imkan sunuyor.
Ben Meral Madıkoğlu. 23 sene Gebze'de yaşadım. Emekli olduk ve şehrimiz Ordu Ünye'ye yerleştik. Geldikten bir ay sonra eşim beyne pıhtı attı. Kolay süreçler değildi. Emekli maaşı yeterli olmadığı için, ben de iğne oyası yaptığım için, çok da sevdiğim için, güzel de yaptığımı bildiğim için. Burası Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin El Emeği Çarşısı bana gelir kapısı oldu. İyi bir katkıda bulunuyor. Büyük kitlelere ulaştık. Artık telefonla bile sipariş alıyoruz. Hani şu kapıdan giren herkese mutlaka bir ürün satabiliyoruz. Çeyiz adına her türlü ürünümüz var. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ben ve benim gibi birçok arkadaşım var. İhtiyacı olan, aile bütçesine katkıda bulunmak zorunda kalan bayanlarımız var. Burası da çok güzel bir gelir kaynağı bizim için. Dediğim gibi çok teşekkür ediyoruz Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne. Böyle bir imkanı bize sağladığı için.
Büyükşehir Ordu'nun enlerini belirliyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi şehrin sokaklarını, balkonlarını ve mahallelerini güzelleştiren vatandaşları en güzel sokak, balkon ve mahalle yarışması ile ödüllendiriyor.
Görülmeye değer en güzel mahalle yarışması kapsamında 576 kırsal mahalle arasından belirlenen kriterlere uygun 41 mahalle belirlenecek.
Detaylar haberimizde.
Bazı mahallelerimizi, eski tabirle köylerimizi, kırsal köylerimizi içlerinden 41 tane görülmeye değer mahalleyi seçeceğiz. Köyü seçeceğiz. 19 tanesi her ilçenin birer tane en iyisini siz seçeceksiniz. Geri kalan 22 taneyi de bir komisyonla seçeceğiz. Dolayısıyla 41 tane mahalle çıkacak ve biz bunları biraz daha büyükşehir olarak özel İlgilenerek duvarlarıydı, çevresiydi, düzenlenmesiydi, biraz bir Alman köyü gibi, bir İsviçre köyü, bir Avusturya köyü gibi elimizden geldiği kadar bunları yapıp hem turizmi hem ekonomiyi canlandıralım istiyoruz. Bu konu ciddi arkadaşlar. Tarihi de belli. Mayıs 7'sine, yani bizim eski Mayıs 7'si, Mayıs'ın 20'si buraya kadar bu şeyleri toparlayın. Bununla Tayfun Bey bu işte ilgileniyor. Daire başkanımız, eski daire başkanımız. Şimdi ona yeni görev de vereceğiz. Dolayısıyla bu çalışmaları birlikte yürüteceğiz. Bunu daha sonra her sene bunların sayılarını artırarak mahallelerimizi yarışır, hayırda, güzellikte, ekonomide yarışır hale getireceğiz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in 2019 yılında göreve gelmesiyle başlayan tarım ve hayvancılık hamlesi kente yeni bir soluk kazandırdı. Sayısız projenin gerçekleştirildiği Ordu'da farklı alanlarda yapılan üretimlerle Ordu ekonomisine yeni girdiler eklendi.
Başkan Güler'in hayvancılık projelerinden biri olan kaz yetiştiriciliği giderek artıyor. Ordu'dan Kars'a kaz satışı yapılmasına başlandı.
28. gününü tamamlamış olan yumurtalarımızın çıkım makinesine aktarmak için kuluçka makinemizden alıyoruz. Dördüncü aşamamız 28-29. gününü tamamlamış olan yumurtalarımızı çıkım makinemize alıyoruz. Tabi bu arada 30 ve 31. gününü tamamlamış olan yumurtalarımızdan çıkım elde etmiş oluyoruz. Bunlar 48 saat kaldığı sürece çıkım makinesinde hiçbir sorun yaşanmıyor.
Programımızın sonuna geldik. Günün fotoğrafıyla güne veda edeceğiz. Gelsin jenerimiz, buyurun.
Ulusal egemenliğin simgesi ve çocuklarımızın bayramı olan 23 Nisan ülkemize ve dünyaya barış getirsin. Yüzlerinizdeki gülümsemenin hiç solmadığı, sağlıklı ve mutlu olduğunuz bir gelecek diliyorum. İyi bayramlar çocuklar.
Gelmiyor bizim düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla.